Turizm Koruma ve Gelişim Bölgesi ilan edilen ve kış turizmine açılması planlanan Kardüz Yaylası ile ilgili olarak planlama toplantısı bugün yapıldı. Vali Ali İhsan Su Başkanlığı'nda Valilik Makam Toplantı Salonu'nda yapılan Kardüz Yaylası değerlendirme toplantısına Vali Yardımcısı Hasan Bağcı, Gölyaka Kaymakamı Mehmet Ali Özkan, Kültür ve Turizm Bakanlığı temsilcisi Peyzaj Mimarı Ulaş Karagül'le İl Kültür ve Turizm Müdürü Özcan Budak ve Genel Sekreter Yardımcısı Necmettin Çalışkan katıldı. Vali Ali İhsan Su basına yaptığı açıklamada ilgili kişilerle değerlendirme toplantısı yaptıklarını belirtti.
Turizm Bakanlığımızla ortak bir çalışma içerisinde oranın planlamasını yapacağız. Bununla ilgili de arkadaşlarımızla zaman zaman bu konuyu değerlendirme toplantılar yapıyoruz. Bugün de yine bu anlamda Kardüz Yaylası ile ilgili arkadaşlarımızla bir değerlendirme toplantısı yapacağız.
Toplantının kalan bölümü basına kapalı olarak gerçekleştirildi.